Herkese merhabalar. Bugün 2023 AYT Edebiyat Soru Tahmin serimize devam ediyoruz. Bugün çıkması muhtemel bence iki konudan daha bahsedeceğim. Toplam 3 part yapmayı düşünüyorum. Yani doğrudan 6 soruya ulaşmayı hedefliyorum. Bunun için yaklaşık 10 dakikadan o yarım saatte bence 6 net garantilemiş olacaksınızdır. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Güzel bir destek oluyor. Hazırsanız başlayalım. Bugün divan edebiyatı var ve destanlardan bahsedeceğim. Divan edebiyatı bildiğiniz üzere her yıl düzenli olarak soru gelen bir konu ve oldukça da ağır bir konu. Her yıl en az 2, bazen 3, 4 soru sayısına kadar ulaşabiliyor. Çok önemli bir konu. Neredeyse edebiyatın en azından %50, %60'ını oluşturan bir konu. Bence önemli ve her sene çıktığı için bu sene de kesin çıkacağını biliyoruz. Ancak kimin çıkacağı biraz muamma. Burada da benim tahminim Fuzuli olacak. Fuzuli her yıl düzenli olarak şık olarak geliyor ama cevap olarak biraz seyreltilmiş açıkçası. Ben bu sene Fuzuli'nin sorulacağını düşünüyorum. Çünkü kendisi bir de önemli bir şahsiyet. Bu yüzden Fuzuli'nin sorulması yüksek ihtimal. Fuzuli'ye bakalım. Fuzuli divan edebiyatının en lirik şairi. Zaten bunu bilmeyen yoktur muhtemelen. Aşk ve ızdırap şairi olarak geçer. Divan edebiyatının en iyi gazellerini yazar. Zaten en iyi gazellerini yazması en lirik şair olduğunu gösterir neticede. Dili dönemine göre sadedir. Biraz daha hafif dilli, hafif eserler yazar. Ayrıca Fuzuli eserlerinde beşeri aşktan, ekonomik aşktan, manevi aşktan tasavvufi aşka yönelmeyi amaçlar. Bu yönden de sorular çıkabilir. Bence eğer soru çıkarsa buralardan sorabilirler aşk ve ızdırap şairi olma özelliğini. Sonra en iyi gazel yazarlarından bu kısımda sorulabilir. Burada bir kitapta gördüm bunu. Sehli Mümteni özellikleri taşırmış şiiri. Bu Sehli Mümteni kolay gibi gözüken ama derin anlamlar taşıyan şiirlere, eserlere verilen ad. Bence biraz önemsiz bilgi ama güzel gördüğüm için eklemek istedim. Bence Fuzuli'nin en önemli özelliklerinden biri Türkçe, Arapça ve Farsça divanı bulunması. Yani 3 dilde divanı var. Fuzuli'nin Su Kasidesi var. Su Kasidesi bizim Türk Edebiyatumuzda en iyi naat örneklerinden bir tanesi. Eser sorulacaksa Su Kasidesi de bence büyük bir önem taşıyor.
Sonra Fuzuli'miz Leyla ile Mecnun'u en iyi yazan yazarlardan bir tanesi. Çoğu kişiye göre de en iyi yazan. Şikayetname var. Meşhur şikayetname. Şikayetnameyi bilmeyeniniz yoktur muhtemelen. Şikayetname Fuzuli'nin padişah, dönemin padişahı Fuzuli'yi maaşa bağlıyor. Ancak dönemin sanırım nişancısı mıydı? Nişancısı Fuzuli'nin maaşlarını eksik veriyor. Bazen vermiyor. Bunun üzerine Fuzuli padişah şikayetname eserini yazıyor. Burada şikayetnameden şey bahsediyor işte. Param verilmiyor vesaire. Bu tarz bir konuşma içeriyor. Zaten mektup özelliği taşıyor. Bence bu da önemli bir özellik. Bengübade eseri Şeyh İsmail'e yazılıyor. Bu bence bir sorun değeri taşımaz. Ama Hadiketü Süveda Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesini anlatıyor. Bu da bence fena olmayan bir eser. Yani bence 1, 2, 3, 4, 5 bilgiyle Fuzuli'yi doğrudan +1 net yapabiliriz. Aşk ve ızdırap şairi, Divan Edebiyatı'nın en iyi gazel yazarlarından biri. Türkçe, Arapça, Farsça divanı var. Şikayetname eseri ilk mektup niteliği taşıyan eser. Ayrıca Hadiketü Süveda'da Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesini anlatır. Benim bir diğer beklediğim muhtemel yazar Gülşehri. Gülşehri de düzenli olarak sorulan bir yazar. Bu sene de çıkacağını düşünüyorum. Ayrıca ben bu Gülşehri nedense 2 gündür rüyamda görüyorum. Sınav esnasında çıktığını görüyorum daha doğrusu. İçime doğdu galiba. Çıkacak bu sene. Gülşehri hemen tanıyalım. Zaten hakkında çok ufak bilgiler var. Bir yoğun değil. Gülşehri Mevlevi tarikatının yaymayı amaçlayan kişilerden, şahsiyetlerden biri ama bu bence soru değeri taşımaz. Mesnevileri ve tasavvuf şeyleriyle tanınır, eserleriyle tanınır. Divan Edebiyatı'nın ilk mahlas kullanan şairdir. Bu bence güzel bir özellik. Yani aralarındaki en dikkat çekici özelliklerden bir tanesi. Ayrıca Mantıkut Tayr eseri Feridüddin Attar'dan çeviridir. Kuşların dili anlamına gelen eser alegorik bir eserdir. Bence doğrudan sınav sorusu bu Mantıkut Tayr direkt çıkabilir. Ayrıca Gülşehri'nin Felekname ve Aruz Risalesi diye iki tane daha eseri var. Bence bu iki bilgi bizim bu soruyu çözmemiz için yeterli olacaktır. Daha sonrasında Aşık Paşa var. Aşık Paşa bu sene Gülşehri'nin alternatifi olarak Gülşehri sorulmazsa Aşık Paşa'nın sorulacağını düşünüyorum. Çünkü özellikleri bakımından ÖSYM'nin sevebileceği nitelikte bir insan. Çünkü Aşık Paşa sade Türkçe ile eser yazıyor. Ayrıca Türkçe'ye çok önem veren bir eser, insan, şahsiyet. Öyle ki Garipname eserinde Türkçenin önemini ve Türklere tasavvufu anlatmayı kendine misyon ediniyor. Bence bu da güzel bir insan. Garipname eseri, bir de Fakirname diye bir eseri de var. Bunları not edebilirsiniz. Bir diğer önemli isim Alişir Nevai. Alişir Nevai de yine büyük bir isim. Çıkabilecek bir isim. Bence bu 4 hatta 5 isimden en az 2 tane soru çıkacağını düşünüyorum. Alişir Nevai'ye bakalım. Alişir Nevai Çağatay Edebiyatı'nın en ünlü şairi. Bu güzel bir özellik. Türk Edebiyatı'nın ilk tezkire yazarı. İlk tezkiremizde Mecaisülün Nefais. Türk Edebiyatı'ndaki ilk hamse sahibi yazarımız. Hem Farsça hem de Türkçe divanı var. Fark ettiyseniz Fuzuli'nin hem Farsça hem Arapça hem de Türkçe divanı vardı. Burada sadece Farsça ve Türkçe divan var. Arapça divan yok. Ayrıca Muhammed-i Lugateyn var. Muhakemetül Lugateyn pardon. Bu eser Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu anlatır. Hatırlarsanız Divan Lügat-ı Türk'te Türkçenin Arapçayla at başı gittiğini, yani eşit bir dil kapasitesine sahip olduğunu anlatırken bu eser Türkçenin Farsçadan, bak Farsçadan üstün olduğunu anlatır. Bence bu güzel bir soru niteliği taşıyan bir eser. Ayrıca Mizanül Evzan eseri de şiirlerle ilgili bir teorik bilgi içerir. Ders kitabı gibi düşünülebilir. Ahmet Paşa'ya geldik. Ahmet Paşa Fatih döneminde yaşamış. Ya, tabii ki daha sonraları da yaşıyor. Fatih döneminde ün salmış bir adam. Döneminin Sultanı Şuarası olarak tanınır. Bu Sultanı Şuara işi açıkçası benim de kafamı karıştırıyor biraz. Çünkü birden fazla Sultanı Şuara olduğu için bazen sorularda Sultanı Şuara gördüğümüzde genellikle Baki'ye atlıyoruz. Bunu yapmak amacıyla sorulabilecek bir isim bence. Ben çünkü bazı uzun sorularda direkt okumuyorum. Eser gördüğümde ya da lakap gördüğümde direkt işaretleyip geçiyorum. Bu hataya düşen eminim ki çok insan olacaktır. Biz inşallah düşmeyiz diyoruz. Ahmet Paşa Fatih tarafından idama çarptırılıyor ancak yazdığı Kerem kasidesiyle idam cezasından kurtuluyor. Bence bu hikayeleştirilerek sorulabilecek düzeyde bir şey. Yani bunu adam uzun uzun anlatır. Ve işte kurtulmasını sağlayan eserin adı nedir gibi yeni nesil bir soru oluşturulabilir. Ayrıca Ahmet Paşa'mız Nazire Yazma geleneğinin en önemli isimlerinden bir tanesi. Ayrıca 2. Beyazıt'ta da A kasidesini sunuyor. Bence dediğim gibi bu 5 yazardan, 5 şahsiyetten en az ikisini sorulabileceğini düşünüyorum. Şimdi bu edebiyat, divan edebiyatını bir kenara alırsak sırada destanlar var.
Destanlar 2 senede sorulmuyor yanlış hatırlamıyorsam. 2020'de soruldu en son. Ben bu sene gelebileceğini, hatta kesin geleceğini düşünüyorum. Artı bir net daha diyebiliriz buraya. Bu arada biraz elim titriyor. Çünkü bir elle tutuyorum, bir elle yazıyorum. Biraz zor oluyor benim için açıkçası. Lütfen kusura bakmayın. Ben bu sene edebiyattan aslında destanlar ile ilgili doğal destan, yapay destan karşılaştırması ve eserlerle ilgili bir soru bekliyorum. Şimdi onlara başlayalım. Şimdi doğal destan ne demek? Doğal destan çok eski devirlerde oluşan ve halkta derin izler bırakan olayları yaşandığı dönemin, bakın, yaşandığı dönemin ozanı tarafından ele alınması. Yani doğal destanda bir olay oluyor. Mesela nasıl diyelim? Birinci Dünya Savaşı oluyor. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşayan, atıyorum ben Ahmet olarak Birinci Dünya Savaşı'nda yaşayan bir ozanım. Ben Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadığı olayları Birinci Dünya Savaşı'nda yaşayan bir kişi olarak, Ahmet olarak anlatırsam benim oluşturduğum destan doğal destan olarak adlandırılıyor. Bizim doğal destanlarımıza dünyadan örnek vermek gerekirse Şehname Firdevsi'nin İran destanı, İlyada Homeros'un Yunan destanı, Gılgamış da Sümerlerin destanıdır. Ben bundan çok zor bir soru olamayacağını düşünüyorum. Kolay bir soru olacaktır ama yine de atlamamak lazım. Yapay destanlar. Yapay destanlar yakın çağda olan herhangi bir tarihi olayın herhangi bir şahıs, şair tarafından tekrar yazılmasıdır. Yani burada şairin o dönemde yaşayıp yaşamaması gerçekten bizim umurumuzda değil. Sadece yazması gerekiyor. Mesela yapay destanlarımız Kurtarılmış Kudüs, Tasso'nun eseri, İlahi Komedya'da Dante'nin eseri. Bunlar yapay destanlar. Bizim Türk Edebiyatı'ndaki yapay destanlarımız var. Bunlar bence önemli. Yapay destan sorulursa hangileri yapay destan değildir gibi bir soru da sorulabilir. Bizim zaten destan şairimiz Fazıl Hüsnü Dağlarca, Üç Şehitler Destanı ve Yedi Mehmetler. Güzel eserler. Kayıkçı Kul Mustafa Genç Osman Destanı, Nazım Hikmet Kuvayi Milliye Destanı, Mehmet Akif de Çanakkale Şehitleri Destanı. Bunları bilmemiz gerekiyor. Sonra ben burada bir küçük şey yaptım. Doğal destan, yapay destan karşılaştırılması. Doğal destan öncelikle sözlü anlatıma dayanır. Yapay destan yazılı anlatıma dayanır. Doğal destan anonim nitelik taşır. Yapay destansa sahibi bellidir. Az önce söyledik zaten. Fazıl Hüsnü, Kayıkçı Kul Mustafa gibi eserler. Mesela burada Gılgamış Destanı'nın kimin tarafından yazıldığını bilmiyoruz. Da gelelim. Doğal destanda gerçekçilik sınırlıdır. Yani olaylar biraz abartılarak anlatılır. Yapay destan gerçekçidir biraz daha. Tabii ki doğal destana kıyasla. Çünkü destan türümüz zaten gerçekçiliği biraz aşan bir türdür.
Ayrıca doğal destan uzak zamanları işler. Yapay destansa biraz daha yakın zamanları işler. Az önce verdiğimiz örneklerde mesela Mehmet Akif'in Çanakkale Şehitleri Destanı Çanakkale Savaşı'nı işlerken işte İlya'da ta eski çağlar işler. Doğal destan mekan genelde geniştir. Pardon, gerçek dışıdır. Yapay destanda ise mekan genelde gerçektir. Doğal destan 3 aşamada oluşur. Bu aşamaların oluşumları var. Ben bunun gelebileceğini düşünmüyorum. Yapay destan 3 aşama oluşmaz. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Serim düğüm çözüm bölümü gibi. Bunun da doğal destanda varken yapay destanda yoktur. Şimdi İslamiyet öncesi Türk destanları var. Ben bunu şuradan anlatacağım. Bu benim kendi notumdu. Daha önceden yazdım. Gelirse soru buradan gelir. Çünkü başka soru olarak sorulabilecek destan yok gerçekten. Uygur destanlarımız var. Göç, Türeyiş. Göç bizim Türklerin kutsal taşı var. Bu kutsal taş Çinlilere kaybediyoruz. Çinlilere veriyoruz. Sonra Tanrı Uygurları cezalandırıyor. Bunu anlatıyor aslında Göç destanı. Türeyiş destanı da Uygurların erkek bir kurttan türemesini konu alıyor. Göktürk destanı Ergenekon ve Bozkurt. Ergenekon, Türklerin Ergenekon'da yerleşip dağı nasıl erittiklerini anlatılan bir eser. Bozkurt, tek başına kalmış Türk çocuğunu kurtlar tarafından büyütülmesini anlatıyor. Saka destanı ise Alper Tunga ve Şu destanı. Alper Tunga, işte Alper Tunga öldü mü? Bu hepimizin bildiği bir şey. Böyle bir soru gelebilir. Alper Tunga'nın İranlı Med hükümdarları arasındaki savaşlarını anlatırken Şu destanı da Türklerin İskender'le olan mücadelelerini konu alır. Bu videoda bence kesinlikle artı 2-3 net, belki de 4 net çok rahat bulabilirsiniz. Ben paylaşımlara devam edeceğim. Muhtemelen yarın da bir tane atacağım. Ve zaten yarından sonra bir gün kalmış olacak sınava. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.